Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Halil ve Zeynep en son Merve ile Cemil'i nişanladıktan sonra artık bu ikilinin mutlu olabilmesi için her zaman arkalarındaki en büyük destek olduğunu onlara gösterecek. Ve Zeynep en son çocuğunun cinsiyetini öğrendikten sonra artık çocuğun odasını ayarlamaya başlayacak. Ve Halil de Zeynep'in istediği ismi yazıp ona verecek ve Zeynep de artık bir kez daha ne kadar şanslı olduğunu anlayacak. Merve ise artık Cemil'le nişanlandıktan sonra çok mutlu olacak. Çünkü Cemil'i kaybetme derecesine kadar geldiği için çok üzülecek ve sonradan Cemil'le nişanlandıktan sonra hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Halil ile Zeynep, Cemil ile Merve'nin hayalini kurduğu ne varsa hepsini gerçekleştirmek için planlara başlayacak. Ve Halil Cemil'le konuşup her zaman arkasında olduğunu bir kez daha ona söyleyecek. Ve Tülay bütün kızlarını evlendirdikten sonra çok mutlu olacak. Hatta bütün engelleri kızları sayesinde teker teker aşacak. Ve yeni bölümlerde artık Halil çocuğunun beşiğini kendi elleriyle yapacak. Ve Zeynep de bir kez daha Halil'i gördüğü için ne kadar şanslı olduğunu Halil'e söyleyecek. Ve yeni bölümlerde artık Zeynep de Fransa'ya gidip hayallerini gerçekleştirdikten sonra Halil artık Zeynep'in gün geçtikçe karnının büyüdüğünü görünce bundan sonra üzülmesini ve yorulmasını asla istemeyecek. Ve büyük bir ihtimalle artık her şey yerine oturduktan sonra dizimiz önümüzdeki haftalarda final yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.